Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınlarından 11. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. 138. Testle koşullu olasılıkla devam ediyoruz. Bir zar düz bir zemine rastgele atıldığında üst yüze asal sayı geldiği bilindiğine göre çift sayı gelmiş olması olasılığı kaçtır? Asal sayı geldiği biliniyormuş. Bir tane zar atıyoruz. O zaman tüm durumlar neler? Zarın yüzeyindeki asal sayılar 2, 3 ve 5. Çift sayı gelmiş olma olasılığı istenen durum bunların içinden arkadaşlar artık bunlardan birinin geldiğini biliyoruz. Yani ya 2 ya 3 ya 5 gelmiş. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Diğer çift sayıların artık gelme olasılığı yok. Çift sayılar bunların içinde sadece bir tane 2. Yani istenen durum sayısı 1. Tüm durumlar 3 tane. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 3 yani Bursa. İkinci sorudayız. Bir zar düz bir zemine rastgele atılıyor. Üst yüze gelen sayının çift sayı olduğu bilindiğine göre 3'ün tam katı bir sayı olma olasılığı. Çift sayı geldiğine göre tüm durumlar neler arkadaşlar? 2, 4 ve 6 yani 3 tane. İstenen durum ne? 3'ün katı. Bunların içinde 3'ün katı ne var? Sadece 6 var. İstenen durum sayısı 1, tüm durumlar 3. Dolayısıyla olasılık 1 bölü 3, cevap Bursa. 3'teyiz. Bir çift zar düz bir zemine atıldığında üst yüze gelen sayılardan en az birinin 3 geldiği bilindiğine göre diğerinin çift sayı gelmiş olma olasılığı kaçtır? Şimdi en az biri 3 gelmiş diyor. Yani birincisi 3 olabilir. Mesela birincisi 3 olduğunda ikincisi ne olabilir? 1 olabilir. 2 olabilir. 3 olabilir. Bunu da hepsini yazalım. 4 olabilir. 5 olabilir ve 6 olabilir. İkincisi 3 olduğunda birincisi 1 olabilir. 2 olabilir. Burada neye dikkat edeceğiz? 3'e 3'ü 2 defa yazmayacağız. 4'e 3, 5'e 3 ve 6'ya 3 olabilir. Yani tüm durumlar kaç tane? 11 tane. 6, 5 daha. İstenen şey ne? Diğerinin çift sayı gelmesi. Şimdi 3 gelen sayılarda diğerinin çift olduğu mesela şu var. 3'e 2, 3'e 4, 3'e 6 yine bunların simetrikleri değil mi? 2'ye 3, 4'e 3 ve 6'ya 3. Yani kaç tane istenen durum var? İstenen durum 6 tane. O halde olasılığımız istenen durum sayısı bölü tüm durumlardan 6 bölü 11 olur. Cevap Denizli olur arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Bir çift zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının 6'dan küçük olduğu bilindiğine göre Her ikisinin de çift sayı gelmiş olması olasılığı kaçtır? Çift zar atıyoruz. Gelen sayıların toplamının 6'dan küçük olması gerekiyor. 1, 1 olur. 1, 2 olur. 1, 3 olur. 1, 4 olur. Ama 1, 5 olmaz değil mi? Çünkü 1, 5 olursa 6 olur. 6'dan küçük olmaz. Başka? 2, 1, 2, 2, 2, 3 olur. 2, 4 olmaz. Bakın 1 eksildi. Bir sonrakinde de 1 eksilecek. 3, 1, 3, 2, 3, 3 olmayacak. Ve 4, 1 olacak. 4, 2 olmayacak. Yani tüm durumlar kaç tane? 4, 7, 10 tane. Tüm durumlar 10 tane. İstenen durum ne arkadaşlar? Her ikisinin de çift sayı gelmesi. Her ikisinin çift sayı olduğu 2, 2 var. Başka da yok. İstenen durum sayısı 1. O halde olasılığımız istenen bölü tüm durumlardan 1 bölü 10 olur. Yani cevap Denizli olur. Beşinci sorudayız. Bir zar düz bir zemine rastgele ard arda iki kez atılıyor. Üst yüze gelen sayıların toplamının 6 olduğu bilindiğine göre çarpımlarının çift olma olasılığı. Neyi biliyormuşuz? Üst yüze gelen sayıların toplamının 6 olduğunu biliyormuşuz. Çok bir ihtimal yok. Birincisi 1 olduğunda 1'den başlayalım. İkincisi 5 olabilir. Birincisi 2 olduğunda ikincisi 4. 3'e 3, 4'e 2 ve 5'e 1 olur. Başka bir ihtimal yok. Yani kaç tane? 5 tane. İstenen şart ne? Çarpımlarının çift olması. 2'ye 4 sağlar. 4'e 2 de sağlar. Diğerleri sağlamaz. Yani istenen bölü tümden, istenen durum sayısı 2, tüm durumlar 5. Cevabımız 2 bölü 5 olur. Yani Bursa olur. 6. sorudayız. Kümesinden rastgele iki sayı seçiliyor. Seçilen iki sayının çarpımının tek sayı olduğu bilindiğine göre toplamlarının çift sayı olma olasılığı. Önce tüm durumları bulalım. Yani iki sayı seçeceğiz. Çarpımları tek olacak. Ne olmalı? İkisi de tek olmalı. Kaç tane tek seçeneğim var? 3 tane. O zaman tüm durumlar 3'ün ikilisinden 3'tür. Toplamlarının çift sayı olması. Bunları herhalde yazsak daha iyi olacak değil mi? Yani ne olabilir? 3'e 5, 3'e 7, bir de 5'e 7 olur. Zaten 3 taneler. Seçtiğimiz iki sayının çarpımı tek olacaksa bu ikililer bu 3 tanesi olabilir. Toplamlarının çift olması. Zaten hepsi çift değil mi arkadaşlar? Topladık çift, topladık çift, topladık çift. Zaten şöyle bir şey yok mudur? Sayıların çarpımları tekse ikisi de tektir. İki sayıdan bahsediyoruz. Toplamları da tek artı tekten çift olmak zorunda. Yani istenen durum sayısı da 3 tane. Tüm durumlar da 3 tane. 3 bölü 3'ten 1, yani kesin olay olmuş oluyor arkadaşlar.
Geldik 7. soruya. Aşağıdaki Venn şemasında bir sınıfta futbol veya voleybol oynayan ya da bu iki oyunu da oynamayan öğrencilerin sayıları verilmiştir. F. Futbol ve voleybol oynayanlar. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin futbol oynamadığı bilindiğine göre, futbol oynamadığı biliniyorsa futbolu kapat. Futbolun dışından bir öğrenci seçilmiş demek. Voleybol oynayan öğrenci olma sayısı olasılığı. Şimdi tüm durumlar 11 tane. Futbolun dışında çünkü 11 öğrenci var. İstenen durum sayısı ne? Voleybol oynayan dediği için 8. Dolayısıyla cevabımız 8 bölü 11 arkadaşlar. 8'deyiz. 3 madeni para birlikte düz bir zemine rastgele atılıyor. Üste gelen yüzlerden en az birinin yazı olduğu bilindiğine göre iki paranın yazı diğerinin tura gelmiş olma olasılığı. Şimdi en az biri yazı diyor ya arkadaşlar. Tümden gelebiliriz ama bu da anlamayı zorlaştırabilir. Bir tane yazı geldiği durumları yazalım. Birinci yazı gelmiş olup diğer ikisi tura gelmiş olabilir. Yazı gelen ikinci olmuş olabilir ya da üçüncü olmuş olabilir. Bunlar bir yazı. Bir yazı. İki yazı gelenler. İki yazı geldiyse bir tanesi tura demektir. Bu tura sonuncu olabilir. Ortadaki olabilir ya da baştaki olabilir. Bir de ne var? 3 yazı. 3 yazı geldiyse zaten 3'ü de yazıdır. Yani 3, 6, 7 durum var. Şimdi bu tüm durumlar. Tüm durumlarımız 7. Burası tüm durumlar. İstenen şey ne? İki paranın yazı, diğerinin tura. İki paranın yazı, diğerinin tura. Şunlar değil mi arkadaşlar? 3 tane. İstenen durum sayısı da 3. O halde cevabımız 3 bölü 7 olmalı. Yani Ceyhan olur. 9'dayız. 1'den 15'e kadar numaralandırılmış özdeş 15 topun bulunduğu torbadan rastgele bir top çekiliyor. Çekilen topun numarasının 3'ün tam sayı katı olduğu bilindiğine göre çift sayı olma olasılığı. Tüm durumlarımızı yazalım. Tüm durumlar 3'ün tam katı ise 3, 6, 9, 12 ve 15 olabilir. Yani kaç tane? 6 tane mi arkadaşlar? 1'den 15'e kadar bir tane top çekiyoruz. 3'ün tam sayı katı olan bir sayı olduğunu biliyormuşuz. 3'ün tam sayı katı olanlar 5 tane. İstenen durum çift sayı olma olasılığı. Bunların içinden çift sayı hangileri? 6 ve 12. Yani 2 tane. O halde istenen durum sayısı bölü tüm durumlardan cevabımız 2 bölü 5 olur.
10. sorudayız. A kümesinden rastgele iki sayı seçiliyor. Seçilen sayıların çarpımının negatif olduğu bilindiğine göre toplamlarının 0 olma olasılığı kaçtır? İki sayının çarpımı negatifse bu sayılar zıt işaretlidir. Biri pozitif, biri negatif olmalı arkadaşlar. Zaten seçtiğimiz için, sıralamadığımız için hangisinin pozitif, hangisinin negatif olduğunun bir önemi yok. Bakıyoruz, 3 tane negatif sayı var ve 2 tane pozitif sayı var. Pozitif sayımız 2 sayıdan herhangi biri olabilir. Negatif sayımız da 3 sayıdan herhangi biri olabilir. 2 çarpı 3'ten tüm durumlar 6 tane arkadaşlar. İstenen durumlar, istenen şey ne? Toplamlarının 0 olması. Toplamları 0 olacaksa toplamaya göre ters. Yani zıt işaretli olmalılar. Eksi 3'e karşılık artı 3 yok. Eksi 2'ye karşılık artı 2 var. Ve eksi 1'e karşılık artı 1 var. Yani 2 tane arkadaşlar. İstenen durum. O halde istenen bölü tüm durumlardan 2 bölü 6'dan cevabımız ne olur? 1 bölü 3 olur, yani Bursa olur. 11'deyiz. 19 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 12'si coğrafyadan, 11 edebiyattan geçmiştir. Her iki dersten kalan 5 kişidir. Hemen Venn şemasını çizelim. Biri coğrafya, diğeri edebiyat olsun. Kalanlar da var. Venn şemasını evrensel kümeyi de çizelim. Kalanlar 5 kişiymiş. Dışarıya yazdık. 12'si coğrafyadan geçmiş. 11 edebiyattan geçmiş. Arkadaşlar harf verelim mi? A, B, C diyelim. A artı B 12 ve B artı C edebiyattan geçenler 11. Ama bir de şöyle bir şey yok mu? A'nın, B'nin, C'nin ve 5'in toplamı 19 olmalı. 19'dan 5 çıkardığımızda A, B, C'ye ne kalıyor? 14 kalıyor. A artı B artı C 14 olmalı. Şimdi B artı C 11 ise yukarıdakine göre toplamları A ile 11'in toplamı 14 ise A 3'tür. A 3 ise de B 9'dur. Hepsini bulduk. A 3, B 9, C'yi bulmadık herhalde. B 9 ise C de 2 oluyor. Yerleştirmiş olduk. Buna göre bu sınıftan seçilen bir öğrencinin coğrafyadan geçtiği bilindiğine göre, şimdi coğrafyadan geçtiğini biliyorsak arkadaşlar coğrafyanın dışına bakmamıza gerek yok. Burada yani seçilen öğrenci ya sadece coğrafyadan geçmiş olacak ya da coğrafyayla birlikte edebiyattan geçmiş olacak. Yani tüm durum sayısı 12. İstenen şey ne? Edebiyattan kalmış olması. Yani edebiyatın dışına geçeceğiz. Sadece coğrafyadan geçmiş olması gerekecek. Orada da 3 öğrenci var. İstenen durum sayısı 3. Sadeleştirdiğimizde cevap 1 bölü 4 olur. Adana olur.